Pandemi kurallarından dolayı bu yıl Osmangazi'de sofralar ayrı, gönüller bir. Osmangazi Belediyesi olarak bu yıl Ramazan'ı beş farklı noktada vatandaşlara buluşarak geçiriyoruz. beş farklı noktada günlük iki bin beş yüz kişiye iftar dağıtıyoruz. Tabii bu yıl pandemi kuralları çerçevesinde yemekler iftar çadırlarında değil, paket olarak vatandaşa veriliyor. Geri vatandaş buradan alıp kurallara uygun bir şekilde evine gitmiş oluyor. Yine ayrıca her gün Somuncuoğlu Gönül Fırını'ndan altı bin ekmeği vatandaşla buluşturuyoruz. Ve yine bizde kaydı olan ve talepte bulunan on altı bin kişiye de erzak dağıtımı devam ediyor. İnşallah pandemi kurallarının son olduğu bir Ramazan olsun diyoruz. Ee, vatandaşlarımızla birlikte daha güzel ortamlarda, iftarlarda buluşmayı hep birlikte özledik.